Fersah fersah uzakta, uçsuz bucaksız ıssız bir çölün tam ortasında unutulmuş bir anıt gibi yükselen bir kervansaray vardı. Geçit vermez duvarları, içindeki her şeyi dış dünyanın acımasızlığından korumak için dimdik ayaktaydı. Bu gizemli kervansarayda yüzündeki kırışıklıklarda zamanın tüm izlerini taşıyan yaşlı bir kadın ve birbirinden güzel yedi kızı yaşardı. Kervansarayın duvarlarında her bir kız için açılmış yedi ayrı kapı bulunurdu. Ama biri vardı ki diğerlerinden çok farklıydı. Batıya bakan yedinci kapı, taç kapı, ihtişamıyla göz kamaştırıyordu. Tunç kanatlarının üzerindeki ürkütücü tasvirler ve tepesindeki artık kimsenin bilmediği kadim bir dilde yazılmış kitabe ona esrarengiz bir hava katıyordu. Bu unutulmuş diyara ne kervanlar uğrardı ne de seyyahlar. Sadece çöl fırtınasında yolunu kaybetmiş ulaklar ya da rüyasında gördüğü bir sevgilinin peşine düşmüş sevdalılar buraya gelirdi. Yine de yaşlı kadın her sabah gün doğarken bu devasa kapıları tek tek açar, güneş batmadan hemen önce de kapatırdı. Bu, onun için kutsal bir törendi. Ömrünü bu sadık eyleme adamıştı. Bu yaşlı kadının geçmişine dair elle tutulur tek kanıt, yüzündeki derin çizgiler ve hangi zamanda doğduklarını bile hatırlayamadığı yedi güzel kızıydı. Bu kızlar kapıların varisleriydi. Kadın bazen uzun uzun kızlarının yüzüne dalar, onların gençliğinde kendi geçmişini arardı. Ama o kadar uzun zamandır yaşlıydı ki kendi gençliğine dair tüm anıları silinip gitmişti. Artık hatıraları nasırlı elleriyle ağır kapıları açıp kapatmaktan ibaretti. Ancak bu sonsuz döngünün ardında yüreğinin en derinine gömdüğü sırlar saklıydı. Unutmaya çalıştığı anılar günün belli vakitlerinde eski bir hikayenin kahramanları gibi belirirdi. Bir zamanlar bu anıların çığlıkları rüyalarına sızar, gecelerini kabusa çevirirdi. O günden beri huzurlu bir uykuya hasretti. Her daim bir gözü tetikte, sırlarına bekçilik yapıyordu. Yine böyle bir gün güneş kanlı bir vedayla ufuktan çekilirken yaşlı kadın revaklı avlunun sütunlarına tutunarak kapıya doğru ağır adımlarla ilerledi. Yaşlılık durdurak bilmeyen bir misafir gibi her gün ona biraz daha yük bindiriyordu. Zayıf bedeniyle kapının eşiğinde durdu. Bakışları uzakta tek başına salınan bir ılgın ağacına takıldı. O ağaç her gün aynı saatte onu çağıran tekinsiz bir davet gibiydi. Bu vakit kadının unuttuğu günahların ve eski hatıraların yeniden dirildiği andı. İşlediği suçu ondan başka hatırlayan kalmamıştı belki ama cezası her gün kendi içinde infaz ediliyordu. Artık zamanın geldiğini hissetti. Kapıların sorumluluğunu kızlarına devretmeliydi.
Yedinci kapının ağır kanatlarını az sonra belirecek olan çöl yaratıklarının üzerine kapatırken bunu son kez yaptığını biliyordu. O gece kervansaray karanlığa gömüldüğünde avluyu çevreleyen odalardan yalnızca birinin penceresinde zayıf bir ışık parlıyordu. Bu ışığın ardında yaşlı kadın mirasını kızlarına devrediyordu. Kısık bir sesle, "Güzel kızlarım," dedi. "Unutmayın, kapılar her gün gün doğduğunda açılacak ve güneş batmadan hemen önce kapanacak. Bu size vasiyetim, mirasım ve emanetimdir. Canınız pahasına bu öğüdüme uyun." Sesi rüzgarın uğultusuna karışırken kızlar şaşkınlık göstermedi. Her biri bu döngüyü devralmak için var olduğunu kabullenmişti. Başlarını sessizce öne eğdiler, tek bir kız hariç. Kardeşlerin en küçüğü olan yedinci kız, "Kapıları bize mi emanet ediyorsun?" diye sordu. Sesindeki hoşnutsuzluk ve içindeki isyan kıvılcımı gizlenemiyordu. O, kendisine çizilen bu çemberin ötesinde bir şey arıyordu. Yaşlı kadın kızındaki bu eksikliği fark ediyordu. "Evet," dedi. "Kapıları size emanet ediyorum. Emanetime ihanet etmeyeceğinizi biliyorum." "Asıl sen," diye karşı çıktı yedinci kız. "Kapıları bize değil, bizi kapılara emanet ediyorsun. Bizi bu yedi kapının ardına hapsediyorsun." O an öyle derin bir sessizlik oldu ki dışarıdaki rüzgar bile bir anlığına sustu. Yaşlı kadının bakışları kızının içindeki mühürlü sırları açmaya çalışır gibi keskinleşti. Kız, bir süre önce çölde karşılaştığı şehzadenin aşkına düşmüştü ve kalbi onun özlemiyle yanıyordu. Yaşlı kadın derin bir sesle, "Siz kapıları korurken onlar da sizi koruyacak," dedi. Her zaman olduğu gibi. Kız cevabı tahmin etse de sordu. "Kimden?" Yaşlı kadın fısıldadı. "Ak Dev'den." Akdev'in adı duvarlarda yankılanınca kız kardeşlerin yürekleri ürperdi. Soluklarını tutarak birbirlerine sokuldular. Akdev onların öğrendiği ilk korkulu sözdü. Yazgının kadim varisi, tekinsiz rüyaların hakimi ve felaketlerin nedeniydi. Uzun bir sessizlikten sonra yaşlı kadın devam etti. Akdev, gündüzleri görünmez olur, geceleri vücut bulur. Rüzgarın kanatlarını kuşanıp 7 günlük yolu bir nefeste geçer. Davet edilmediği yerlere girmez ama hava karardığında açık kalan kapıların çağrısına mutlaka uyar. Hikayemizin bu gizemli başlangıcını beğendiyseniz, devamı için kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda Akdev'in kim olabileceğine dair tahminlerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.